İyi bir gizemi seviyorsan bunu izlemelisin. Çünkü 2022'de yukarıda gerçekten tuhaf bir şey görüldü. Bir uyarı mıydı? Bir ışık oyunu muydu? Yoksa tamamen başka bir şey miydi? Şunu hayal et. Yıl 2022 ve aniden Endonezya, Şili, Türkiye ve Fas'taki insanlar aynı şeyi gördüklerini bildiriyorlar. Gökyüzünde devasa bir mavi göz farı. Bazıları buna atmosferik bir yanılsama dedi. Ama işte işin ilginç yanı, NASA uyduları o sırada herhangi bir olağan dışı yansıma tespit etmedi. Ve bu olaydan hemen önce mi? Yeraltı sismik dalgalarında bir artış yaşandı. Yukarıdan bir sinyal miydi? Bir uyarı mı? Yoksa sadece çılgın bir tesadüf mü? Sen ne düşünüyorsun? Toplu bir halüsinasyon mu? Garip bir hava olayı mı? Yoksa belki de gökyüzüne yazılmış bir mesaj mı?